Arkadaşlar, hani hatırlıyorsunuz, yemeklerimizi hazırladık falan, çok uzun sürdüğü için beklettim.
Kanka, bir şey söyleyebilir Miyim? Arkadaşlar, bir de eğer ne diyecektim ben? 2 dakika sonra söylemene devam et, ben hatırlayayım.
Arkadaşlar, hani biz şey yapmıştık ya, yemekleri hazırlamıştık. İşte çok vakit gitti.
Arkadaşlar, Diğer izlediğiniz videodan sonra bu videoyu izleyin lütfen, çünkü devamı bu kanal bu videoyu çek. Kanal diyorum.
İşte ben de tam onu diyecektim. Vakitimiz yetmedi falan. Yemeklerimizi yedik. Diğer yarısı buraya.
Ay.
Şimdi yemeklerimizi yiyeceğiz. Bir dakika arkadaşlar. Bıçak alıp geliyorum. Arkadaşlar. Kesiyoruz pastamızı.
Ay, biz de seçtik bu arada. Bu arada ben böyle bir tane seçtim. Bakalım benimkinde, aa, benimkinde kalp ve yine kalp çıktı bakın.
Aa, bende de bunlar çıkıyor. <gasps> İçinde elmas var dostlar. Hasret Naz, bunu böyle tutar mısın aşkım? Keseceğim de pasta gözüksün. Yozu uzak dur. Kesiyorum. Arkadaşlar. Hasret Naz, el şöyle. Ben tutayım.
Yozo gel, diğer tarafa gel. Diğer taraf, diğer taraf, bak burası, burası.
Arkadaşlar. Kesiyorum. Hasret Naz, tut.
Tutamıyorum şu anda ben Yazı'nın yerine geçeyim. Yazı yazı, orası değil, orası değil.
Arkadaşlar. YouTube amca kızıyor ama biz keseceğiz diye. YouTube amcacığım, bu hamur ve Nutella bıçağı. Ay, bu hamur bildiğimiz hamurlar gibi değil. Arkadaşlar, telefon kaydı. Hemen şunu şöyle Hasret Naz. Kalk yukarı tut. Böyle tut. Uçuyorsunuz arkadaşlar.
Da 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 di, da da di, da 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 di, da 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 di, da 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 di, da di, da da di, da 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 di, da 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 di, hu da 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 di.
Keloğlan şaşırdı.
Yılbaşımız kutlu olsun, alkış. Dur.
Kalp, kalp, kalp yaptım.
Şöyle alalım, bakın bakın kanki top. Buzdan artık. Ay ya bir bakın bakın şimdi ne yapacağım.
Aşk olur.
Hatta bakın alkışlayalım. Yılbaşımız kutlu olsun.
Arkadaşlar şimdi pasta yiyoruz. Ay Hasret Naz'a bir dilimi. Şunu keselim hemen. Bakın şöyle.
Ay birazcık zor kesiliyor bu da.
Evet çok zor bu kesiliyor değil mi?
Biz bunu kesip geliyoruz hemen.
Evet durduralım hemen videomuzu. Şimdi arkadaşlar bu pastayı da kestik. Şöyle bir şey daha yaptık. Siz görmediniz ama dün yapmıştık. Hadi bir dilim yiyelim hadi. İndirin telefonu.
Ay. Arkadaşlar bu arada benim saçıma bakın.
Şöyle. Hasret Naz şunu şuraya koyuyor musun sana zahmet?
Sağ Şöyle koyduk. Bakın bu arada benim saçımı da ben de açtım.
Herkes görünsün. Dik dur. Tek sen görünüyorsun.
Ben çünkü ayaktayım. Ben oturunca ben de görünüyorum. Şimdi bakın.
Herkes görünüyor.
Saçım çok güzel. Bu arada bilmeyenler için yani ben gözlüklü değilim. 2 ay sonra ben tekrar gözlüğü kullanmayacağım yani. De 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 de.
Şimdi bunu iyice keseceğim.
Ay benim karnım çok ağrıyor kanka. Zaten kaç gündür kalbimde de ağrı var. Ah benim de.
Oh. Benim 10 yıllık kalbim.
De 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 de. Ay sallanamıyorum.
Arkadaşlar
Ah.
açıyorum.
Da da di do da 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 da.
Aç.
La la li la. Ay. Kalbim yine ağrımaya başladı.
Otur kız. Benim daha yok. Bak ben hiç ayağa kalkmadım, benim kaymıyor. Çünkü niye? Biliyor musun?
Niye?
Kız Yoza sessiz ol. Herkes Yoza çıldırmış mı diyecek. Var mı? Şunu.
Çıldırmamış yaza.
İlk dilimi kim ister?
Ben. Sonuçta konuğum yani misafirim.
Ben de misafirim. Ama ilk...
Senin kanalına konuğum misafiriyim canım.
Evet.
Senin kanalında ilk defa beni görüyorlar.
Yani Elisa'yı gördüler, Fatma'yı gördüler. Fatma dediğimizde ilk videomuz bana böyle bir tane geldi. Böyle kopmuş arkadaşlar. Ben yedim.
Bakın yiyince böyle bir hal alıyor. Yumuşuyor.
Evet. Bakın çok güzel.
En son yaş pastamızı yiyeceğiz. Ondan bir dilim tek aldık. Şimdi o aldığımız dilimi değişik bir şekilde yerine tekrar koyacağız. Hadi ver o dilimi dersin.
Bakın arkadaşlar, çok güzel oldu.
Bunu da koyalım. Yerine.
Arkadaşlar, katiller sizi tehdit etse nasıl yaparlar şöyle. Bakın size öldürüyor. <laughs> Katiller böyle yapar işte. Arkadaşlar, diyelim ki ben bir katilim. Ben şöyle gelirim duyuyorum. Bayıl! Eller havaya, tüm bayalar bana. <laughs> Böyle tehdit ediyorlar işte sizi. Ama bakın iyiler iyiyse şöyle giyiyorlar. Merhabalar, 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 merhabalar. Alay, sen ne yapacaksın? Hani demişsin ellerimizi havaya kaldırtmayacak mısın?
Sen ne yapacaksın? Ellerimizi havaya kaldırtmayacak mısın?
Yok. Öyle yapıyorlar. İnsanlar öyle yapıyorlar. İyi hırsızlar. Hatta şöyle öyle bile yapıyor. Ama dövmeye baksana, banka dövmesine. Sonrasında sen demişsin. Mesela ama kızarsınız. <laughs> Öyle kızarsınız ama ha diyor. Ama ay diyor. <laughs> Hırsızlar da diyor yok kızmam, hadi yap öyle. Bak. Sen bir düğmeye bassana, düğmeye.
Bas.